Herkese merhaba, kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün hepimizi etkileyen bir konuya dalıyoruz, diş fırçaları. Bu temel ağız hijyeni araçları yüzyıllardır kullanılmaktadır, ancak bunları kullanmanın gerçek avantajları ve dezavantajları nelerdir hadi bulalım. Diş fırçalarının avantajları: etkili plak temizleme. Diş fırçaları, özellikle diş macunuyla birlikte kullanıldığında, diş ve diş etlerinden plakların giderilmesinde oldukça etkilidir. Çürüklerin, diş eti hastalıklarının ve diğer ağız sağlığı sorunlarının önlenmesine yardımcı olur. Kolaylık, diş fırçaları kişisel tercihlere uyacak şekilde çeşitli şekillerde, boyutlarda ve tasarımlarda mevcuttur. Ayrıca, kullanımı kolaydır ve her yere götürülebilir, bu da ağız hijyeni bakımını çocuk oyuncağı haline getirir. Nefesin geliştirilmesi, diş fırçasıyla düzenli fırçalama, ağız kokusuna neden olabilecek yiyecek parçacıklarının ve bakterilerin yok edilmesine yardımcı olarak ağzınızın taze ve temiz hissetmesini sağlar. Erişilebilirlik, diş fırçaları geniş çapta erişilebilir ve uygun fiyatlıdır, bu da onları, konum veya sosyoekonomik durumdan bağımsız olarak ağız sağlığını korumak için mükemmel bir seçenek haline getirir. Diş fırçalarının dezavantajları: kıl hasarı, zamanla diş fırçasının kılları aşınabilir, diş temizlemede daha az etkili hale gelebilir ve yanlış veya çok uzun süre kullanıldığında diş minesine ve diş etlerine zarar verme potansiyeli vardır. Değiştirme sıklığı, etkinliğini korumak ve bakteri oluşumunu önlemek için diş fırçalarının düzenli olarak değiştirilmesi gerekir. Özellikle tek kullanımlık diş fırçalarını tercih ettiğinizde ek maliyet ve israf anlamına gelir. Çevresel etki, çoğu diş fırçası plastikten yapılmıştır ve bu da çevre kirliliğine ve israfa katkıda bulunur. Çevre dostu alternatifler mevcut olsa da, bunlar geniş çapta erişilebilir veya uygun fiyatlı olmayabilir. Teknik, diş fırçasını etkili bir şekilde kullanmak, uygun teknik ve özen gerektirir. Yanlış fırçalama teknikleri etkisiz temizliğe, diş eti çekilmesine ve diğer ağız sağlığı sorunlarına yol açabilir. İşte işte karşınızda, diş fırçalarının avantajları ve dezavantajları. Ağız hijyenini korumada ve genel sağlığı iyileştirmede son derece etkili olmalarına rağmen, diş fırçaları aynı zamanda kıl hasarı, değiştirme sıklığı, çevresel etki ve uygun tekniğe duyulan ihtiyaç gibi dezavantajları da beraberinde getirir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu videoyu yararlı bulduysanız, beğenmeyi ve daha bilgilendirici içerik için abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sefere kadar dişlerinizi fırçalamaya ve parlak gülümsemeye devam edin.